Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İnternet Kafe Simülatörüne ilk videosuyla sizlerleyim arkadaşlar. Yeni bir seriye başladık arkadaşlar. İnternet Kafe Simülatör arkadaşlar. Bu seride işte farklı YouTuber'lardan da belki bildiğiniz kadarıyla internet kafemiz var. Onu işletiyoruz. İşte masa falan alıyoruz oraya. Bir şeyler falan yapıyoruz. Böyle böyle işte nasıl diyeyim yani kendimizi geliştiriyoruz. Paralar kazanıyoruz falan filan. Şimdi ben açım herhalde ki. Ama bu kapıyı niye açmıyor? Yemek yiyeceğim ama mutfak nerede? Şu mu acaba? Daha ben de daha yeni yükledim. Hemen videoyu açayım dedim arkadaşlar. Şimdi şöyle açtık dolabı. Çok aç. Şöyle bir tane bir pizza mı gömsek? Göm gitsin bir tane pizza. Bir tane de ver şuradan, donutu ver. Ye ye, tamam, kapat kapıyı. Şimdi bakalım bu seride neler yapacağız. Şimdi bir gidelim şuradan, çıkalım, kapatalım kapımızı da. İnternet kafemiz var. Oraya bilgisayar falan alacağız. PlayStation falan alacağız. Geliştireceğiz işte internet kafemizi. Çıkış şurası. Şöyle aç kapıyı, kapatma ya da boş ver. Şimdi neresi bizim internet kafemiz? Burası. Evet bakın. Ben ismini falan koydum ama o kısımları kapatmak zorunda kaldım. Karatepeler diye bir isim koydum. Bakın içerisi de bayağı bir kirli. Şöyle açalım. Kapatalım hemen. İçeri ilk başta şöyle biraz bir temizleyelim arkadaşlar. Sonra bir tane bilgisayarla başlarız. Şöyle süpürelim. Ben buraları bir durdurayım. Tam süpürüp döneyim. Evet şimdi topladık burayı. Şimdi şu tabelamızda gidip bir asalım dışarıya. Aç kapıyı şöyle. Şuraya bir yere. Tam ya da şöyle sol mu olsun? Sağ, sağ, şöyle hemen open'ın altına. Şöyle gamer. Tak dedik, tamamdır. Şimdi kapatalım şu kapımızı. Şimdi bir tane bir bilgisayar alalım bence. Şöyle otur. Evet. Şimdi ilk başta bir tane bir bilgisayar siparişi verelim. Evet, başlayalım yani. Start computer dedik. Oyun seslerini kapattım bu arada teliften dolayı falan, hani telif sıkıntısına girmeyelim diye. Şimdi Zamazor'du galiba. Evet, Zamazor'umuza girdik. Ve şimdi ne alalım, ne alalım, ne alalım. Laptop mı desek? Bence direkt şöyle bir masaüstü dizelim.
Şöyle şuradan bir lab masa üstümüzü daha doğrusu. Şu an 10.000'imiz var galiba. Şöyle çok iyi olmasına gerek yok. Mesela 3477'ye var. Cyber <laughs> RB varmış 400. 3400. Bakalım bir, bence bunu alalım. Şöyle bir tane buy diyelim. Tamam, bu geliyor. Şimdi bir de bunları koymak için bir de masa lazım. Bir tane de bir masa alalım. Bir saniye, şöyle şunu aşağı indir. Bir tane de bize masa versen. Tablets. Yani çok daha iyi bir masa olmasına bence gerek yok. Bence şu güzel gibi. Şunu mu alsak? Veya şu güzeldi. Şundan bir tane aldık. Ondan sonra TV falan geç bunu. Monitör tabi <laughs> en önemlisi monitör. Monitöründe şöyle 1500, 2000 gelip de burada PUBG oynamasınlar. Monitörümüzü de aldık. Mouse demiş. Şöyle en ucuzundan da bir tane. Geç. Bu mouse şundan al gitsin. Bir tane de mouse aldık. Şimdi şöyle en ucuzlarından alalım arkadaşlar. Para kazandıkça bunları değiştiririz. Bak, kulaklık çok önemli. Kulaklığın şöyle ikincisinden aldık. Başka da şu anlık oyuncu koltuğu. Ben koltuğa çok önem veririm. O yüzden şöyle yapıştır şundan ver. Bir tane de fan alalım da fana para kalmış mı? Kalmış. Şundan da bir tane fan aldık. Alamadık. Şundan aldık. Alamadık. Reklamlar çıktı. Kapat reklamı. Şundan aldık bu sefer. Tamamdır. Şimdi bunlar geliyor zaten arkadaşlar. Şimdi çıkalım şuradan. Kalk masadan. Ürünler gelsin. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi ürünler geldi. Lan polis. Ha. Koltuğumuz gelmiş. Bu ne? Fanımızmış. Bayağı bir şey sipariş etmişiz. Bu da mı bizim? Bizim değilse de aldık artık. Neymiş? Kulaklıkmış. Tamam, bizimmiş. Şimdi şöyle hepsini bir içeriye taşıyalım. Klavyemiz de gelmiş. LED Q. Bu galiba monitör. Aynen, monitörümüz de gelmiş. Bu ne? Mouse. At şu mouse'u da şuraya. Bu ne? Marble ne lan? Oh.
Masaymış. Bu neymiş? KPS. Kasa. Hırsız mırsız gelmedi değil mi buraya? Tamam, kapat şimdi kapıyı. Şimdi ben bunları bir kurayım. Sonra geri geleyim. Evet arkadaşlar, ilk masamızı kurduk. Bu arada kulaklığa gerek yokmuş. Ben kulaklık da aldım ama bir şey olmaz. Belki oynayanlar olur. Şu şekilde ilk masamız oldu. Bence güzel. Şöyle bir göstereyim. Yani hiç yoktan <laughs> iyidir. Evet, arkadan da patatesci geçmese daha da iyi olurdu. Her neyse, şunu şöyle bir tam şuraya bir bırakayım. Evet, bıraktık. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir open diyelim, bir açalım. En azından ilk müşterimizi bir alalım. Yok mu gelen giden? Şimdi şöyle bir bilgisayarımıza oturalım bir. Use computer. Bu arada kasma olabilir belki, kusura bakmayın o yüzden. Şimdi şöyle ne yapalım, ne yapalım? Teasing yapalım. Duvarlar falan. Gerçi daha ilk şeyimizden de duvar mı var? Almayalım bence. Şimdi hırsız mırsız girsin ki şu beyzbol sopasıyla bir tane çarpayım aslında. Şimdi şuranın sıcaklığına bir bakalım. 24 dereceymiş. İyi, 24 derece. Bırak şunu şuraya. Şunu şuraya bırak. Bırak. Neyse, bırakmadım. İşte bekleyelim, bir gelen giden olur mu olmaz mı, ona göre bir şeyler yaparız. Bu arada burası ikinci elci. 1200 lira. Hı. Bu neymiş? Bu ne, 2600? Ben zaten onu 2400'e aldım. Yok mu burada yemek yemelik bir yer, bir çıkalım. Var, aha yemek. Acıkmışız. Ver hepsini, ver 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 ver. Tamam, satın al. Aha, yemiş zaten, tamam. Sıkıntı yok o zaman. Var mı müşteri falan, bakalım. Bu arada kasma bende yok şu an. Belki programdan dolayı kasma olabilir diye söyledim. Sen kimsin kardeş? Polis. Gelen giden yok herhalde. Gelen giden büyük ihtimal yok. Yani daha ilk şey bu. İlk masa yani, ama ikinci masaları kurmak için de yani müşterinin gelmesi lazım. Neyse, ben bu videoyu burada durdurayım arkadaşlar artık. Gelen olursa gelir, olmazsa da artık yapacak bir şey yok. Diğer videolarda artık internet kafemizi büyüttüğümüz günlerde. Aha, gel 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 gel. Gir içeri, gir içeri, gir içeri. Al şunu. Nerede o? Girdi mi lan?
Gel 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 gel. Kaçma. Kaç. Aha tuttum seni. Sen çekil. Ama çekilin. Senin ben. Senin ben. Senin ben. Lan vur şuna. Ağzını yüzünü dağıt. Polis. Gözünün önünde hırsız var polis. Geri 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 geri. Kapat kapıyı. Kapat kapıyı, şunu da kapalı yap. Kapalıyız. Neyse arkadaşlar, ilk videomuz bu kadardı. Sırada artık diğer videoda bu kısımlarda açarız belki. Şu kısma da bir PlayStation falan koyarız. Şuraları falan iyice bir güzelleştiririz. Artık diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Serinin devamı için like atıp kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İlk serimiz dediğimiz gibi bu kadardı. Destek amaçlı da videoyu beğenirseniz bana yeter. Videomuz bitti.